Merhaba arkadaşlar. Bugün SEDA'NIN LABUBU büyük kaşık ve makyaj paketi siparişini hazırlayacağız. Bir sürü ürün çıktı. Siz bile şok olacaksınız. Şu anda makyaj siparişini hazırlıyorum. Kendisine bir sürü tarak, fırça, parfüm ve daha neler neler koydum. Şimdi hemen kaşık siparişine geçelim. Tabii ki önce labubusunu ekliyorum. Çanta ekliyorum bir tane büyük boy, çok güzel. İki tane sulu defter, bir tane labubu slime, bir tane kalemlik, bir tane labubu defter seçiyorum. Bir tane kar küresi koyuyorum. Bir tane tarak koyuyorum. Bir tane bant koyuyorum. Ve pipetli çok güzel bir bardak ekliyorum. Işıklı kromi anahtarlık koyuyorum. Ve daha neler neler koyuyorum. Kendisi pembe bir paket olmasını istemişti. Siz de bu şekilde çok güzel ürünlerimize sahip olmak istiyorsanız profilimizdeki Shopier linkinden sipariş oluşturmayı unutmayın. Hoşça kalın.